Hoş geldiniz. Bugün yeni bir P U B G videosu çekeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Birazcık ses çıkabilir. Yani başka birinin sesi gelebilir. Bu arada Short'tan Yerinde Dur şarkısı da yaptım. Sonuna da kulak işareti koydum. Ben de on, bence onu da dinleyin. Şarkı çok güzel. Yine söylüyorum, abone abone olup beğeni yapmayı atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı da unutmayın. Yor, yoruma abi sen kralsın yazanın yorumuna, yorumuna kalp. Arkadaşlar başlamışız. Ben bir şey de aldım. Arkadaşlar bir kere videosuna bakıyordum da. Arkadaşlar ben, benim bir tane videom yükleniyor. O yüzden birazcık ses çıkmayabilir. Özür dilerim. Bir tane yerinde bir şarkı yüklüyorum şu an. Bugün biter. Akşam şu an. Toprak. Sen kimsin lan? Toprak kim? Neyse. Ben çok oyun oynayacağım. İlk önce rütbesizden arena oynayacağız. Ondan sonra da klasik el atacağız bir tane. Arkadaşlar videom yüklendi. Dinleyebilirsiniz yerinde dur şarkısını. Lan bunlar kim ya? Kabul etsem mi? Yok ya. Tek oynarız. Arkadaşlar tek oynarız derken onun isteğini kabul etmeyeceğim. Tabii tek oynamayacağım. O tek oynamak gelişmişlerin seviyesinde. Ben de oyunu daha yeni başladım. Aha arkadaşlar, bizim bu şeyimizdir, adetimizdir, bilirsiniz siz. Abone olanlar bilir. Bütün maçta direkt ya hak deyip bomba atma. Bu sefer iki tane atacağım. <laughs> Bombamı bitirdim. Oo, bana gelmiş. İyi. Adam olsaydı öldürürdüm. Tövbe estağfurullah. Bak. Adam duvar içi oynadı. Yuh. Adam hile yapıyor resmen.
Arkadaşlar pro modumu açtım şu an. Adama birazcık sinirlendim. Ah, mermi mermi. Canım mermi. Gel mermi gel mermi. Kış kış bunlar. Hadi arkadaşlar oynayalım. Hadi başladık arkadaşlar. Hadi iyi. Bu biz alırız. Biz alırız. Evet, kili biz aldık. Lan adam bıçakla yapıyor, benim haberim yok. Arkadaşlar şarkıma kapak yazacağım. Bir dakikalık şey yapabilirim. Kötü oynayabilirim. Bir dakika şarkıma kapak yazacağım. Yazdım, bitti. Tamam, adetimizi uygulayalım. Adet önemlidir. Bu arada klasik ritüelde de şey yapacağım bu sefer. Bomba. Bu klasik ritüelde de oynayınca bomba bulur bulmaz şey yapacağım. Bomba yapacağım. Bulursam. O M dört yüz on altı severim. Yerinde durur. O seni bulur. Başka kaçarsın. O seni bulmaz ya. Lan bununki lazer. Bu niye böyle? Hı? Neden böyle bu? Ne söyle bana lan? <coughs> Arkadaşlar iyiyim. Biliyorsunuz hastalığım geçti. Bugün de son herhalde doktora gittim ben. Hmm, devam edelim. Burada, adam burada, adam burada, adam burada. Hey, Klibinelo. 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 Öldük. Bir şey olmaz. Adresimizi uygulayalım. Ama görünmezden başlayalım. Sadece görünmez atacağım. Bombaları çok harcamayalım ya. Öbür elde de demiştim. Bombalar her zaman lazım. Oyunun sonlarında hem de. Çok şey oluyor, lazım oluyor. Adam sıkışıyor bir yere. Bir yere sıkışıyor. Optimus Prime'e geliyor. Optimus Prime'in son canı var ama senin sadece bomban var. Bombayla bir Optimus Prime'ı patlatıyorsun. Ona support çekiyorsun. Uf. Ama Optimus Prime devri geçti. Artık uzaylılar devri. Arkadaşlar bu arada kendiliğinden dürbün veriyormuş oyun. Sağ olsun.
Oha. Ne haber? Bizim takım ne ara yükseldi? Lan ben ne biçim oynuyormuşum? Elimde yerim dur. O seni bulur ya. Kapak çek. Videona kapak çekemem. Yoksa oyunda seni öldürürüm. Arkadaşlar şimdi klasik rütbeliye gidiyoruz. Hadi bakalım. Bismillah. Hadi gidelim. O yedi dakika olmuş. Kısa. Kim istek attı? Ya ben seni istemiyorum. Üf. Arkadaşlar görüşürüz. Ee, kaydımın şey bir sıkıntı yaşadı telefon. Düzelteceğim. Yine ben sizin için video çekeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.